Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Feriköy Gece Pazarı'ndayım. Ee, Cumartesi akşamı şu an saat bir civarı. Ee, bu saatlerde kurulmaya başlanıyor. Kurulduktan sonra sabaha kadar satış oluyor. Sabahtan sonra pazar günü gün boyunca satış oluyor. Ben bugünden gelip çekmeyi tercih ettim. Bakalım neler var. Hmm. Kolay gelsin. Ne? He. Açtın mı?
Heh, hı.
Sonra kapatırsın. <laughs> Aç kapa. Yeni yeni gelenler de var esasında. Değil mi?
Bak bunlar yok mu mesela?
Oo. Ha, evet evet. Baya baya malzemeler var. Şu şeyler, vantuzlar. Şu bana bir parça lazımdı. <laughs> Dur bak, bak iyi oldu. O parça vardı ya bir tane.
Evet.
Şunlardan falan aldım. Ondan mıydı? Hmm.
Sa- şöyle miydi?
Bak şu var ya, şu parça olmazsa olmaz.
Bak şöyle miydi sana olan?
Ha, bu, bu bölümü şeye giren.
Şu olmaz herhalde.
Olmaz. Dur onu özel özel bir bakarız.
Bak senin için olmadık şeyi elliyorum ya.
Ha, evet evet çok teşekkür ederim. Ama ıslak mendilimiz de yok. <laughs> Evet şöyle. Neyse biz özellikle ona bakarız. Dur dur şey yapma elini.
Tamam. Ay.
Şimdi ara verir. <laughs> Sınıf sınıf. Bu şey de çok güzel esasında, kullanışlı şöyle. Tek yani hem yükünü alıyorsun. Kolay gelsin. Burası uğrayacağımız bölüm. Ee, bana o bak GoPro'nun.
Evet.
Şimdi bir yandan o parçayı hatırlamaya çalışıyorum da nasıl bir şeydi. Monopoda giriyor. Ha bak, telefon. Lan başkasının telefonu mu yoksa bu? He? Başkasının telefonu galiba.
Bilmem.
<laughs> Biz de telefon işi yapıyoruz.
Neye denk geldi?
<laughs>
Buyurun buyurun çekin.
Hayallerini Erteleme kanalı izleyebilirsiniz. YouTube.
Ne, hangi kanal?
Hayallerini Erteleme.
Aa süper, erteleme tabii.
E, tabii.
Biz erteliye erteliye elli olduk neredeyse.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Telefona dikkat. <laughs>
<laughs>
Vallahi billahi geldi.
Ben de diyorum hani ekranın yanık, Allah Allah diyorum.
Ben de Instagram'a attım da sayfamı. Şeyle, tahtacıyla konuşuyordum.
Biz de herhalde satılıyor falan mı diye
<laughs>
Satıyorum.
baktık.
Evet.
iPhone X satıyorum.
X süper. <laughs> Kolay gelsin.
Açık artırma. Sattım.
<laughs>
Telefon gidecek haberi yok satıyorum.
Salak. Çan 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 çan. Hı, şunlar bir ne var baksana. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Nedir bu? Ne aleti bu?
Ne, ne işe mi yarıyor?
Ha, ne işe yarıyor?
Abi bu ağaçların suyunu ölçüyor.
Oo, süper bir şey. İlginç. Nedir fiyatı?
Çalışır vaziyette, şeyi de içinde yani.
Çalışır vaziyette. Evet.
Garanti belgesi de içinde.
Fiyat nedir? Ben takometre diye baktım ona esas. <laughs> Hmm.
Abi bin iki yüz lira dedi ama bin liraya vereyim sana.
bin liraya veriyor. Peki takometre var mı? Hız devir ölçen.
Yok.
Hız ölçen.
Yok. O yok.
Ben takometre diye atladım onu.
Yok yok.
<laughs>
Ha tavla istersen tavla var. Oynarsınız tavla.
Vallahi evet evet belli.
Yeni daha ya.
Ne kadar fiyatı?
Abi iki yüz lira olur sana.
iki yüz lira olur. Güzel. Çok güzel.
Hani bir sefte yapayım yani onun için.
Anladım. Anladım.
Yeni daha yani. Bak.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Ben şeye baktım hani içinde e,
He he. Sen o bölümü güzel yakalamışsın.
evet. Vay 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 vay.
Kim bilir neler var değil mi bunun içinde?
Tabii ki.
Hı. O şuraya bakar mısın? Vay kulaklıklar bilmem neler. Vallahi ince ince bakarsan esasında var ya, çok değişik şeyler var. Tut. Baksana Lowrance'ın şeyi ya balık bulucu şu.
Hı hı.
Hani aynası falan yok ama sonuçta işine yarayan için süper bir şey. Hı, geriye kalanlar da osiloskoplar. Çok güzel. Şöyle. Hı.
Sabaha kadar çekilir mi burası ya?
Hı?
Sabaha kadar diyorum çekilir mi burası?
Yani bir de bu soğuk, bir de soğukları düşün.
Oturup beklemek aynen. Hı.
Hmm. Ben de üç parça kırılmıştı ya. Bunda da kırık.
Demek ki hep oradan kırılıyor.
Evet, evet. Allah'tan telefonu suya düşürmedim. Değil mi? <laughs>
Kulaklığı düşürdükten sonra.
Ay. Hani seyirdeyken falan da çekiyordum ya. Her şey olabilir yani. Hmm, bak bu güzelmiş. Nasıl iç işçiliği?
Hiç ya.
Oo yok canım, şak şuk oynayamazsın ya. Biraz da tavluya vurmalısın yani. Böyle şak şuk. <laughs> Yanlış mıyım? <laughs>
Çin mi? Tabii ki de.
Hmm. Hmm. Demin bu elektronikler burada var mıydı ya? Ben göremedim mi yoksa?
Vardı.
Ha, şunlar falan. Mi- mikser falan galiba.
Vardı var. Onun üstünde bir şey vardı.
Değil mi? Mikser falan. Şöyle.
Üzerine bir şey koymuşlardı.
Çok güzel amfiler manfiler falan var. Çok çok güzel. Değil mi?
Hı hı.
Yani şöyle. Hatta ihtiyacı olan arkadaşlar için şey yapayım. Zoom yapayım.
Ona bir kaset at sadece, şu V metresi çalışıyor mu ona bakayım. Ha. Yani ses almıyorum da sadece ona bakalım bari.
Evet arkadaşlar, şimdiki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiler kalın. Kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Videomu beğeniyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Like like diyorum.